Baba, baba ben açıklayabilirim.
Sus! Neyi açıklayacaksın? Gözümün içine baka baka yalan söylediğini mi? Şerefimi, namusumu iki paralık ettiğini mi? Ben ki kardeşlerin içerisinde en çok sana güvendim, inandım. Yazıklar olsun.
Babacığım.
Bu kadar mı ardamarın çatladı? Keşke ölseydim de şu utancı yaşamasaydım.
Baba ben seni utandıracak hiçbir şey yapmadım. Ben senin yüzünü yere eğecek hiçbir şey yapmadım. Ne olur inan bana, yemin ederim yapmadım.
Daha ne yapacaktın? Ne yapacaktın utanmaz? Şu Gülfem Hanım hakikaten asil kadın. Gelip suratımıza tükürse yeridir. Şu yaşa gelmeni bile bu aileye borçluyuz. Sen gidip Gülfem Hanım'ın...
Baba, babacığım.
Baba, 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 baba.
Baba gel.
Baba deme bana. Bu pisliği temizleyeceksin. Derhal.
Çiçek, kime diyorum ya? Söylesene kızım, niye çağırıyor babam beni?
Ya of Mert abi 2 dakika sabret, öğreneceksin zaten.
Çiçek, ne oldu kızım, sen okula gitmedin mi? Senin ne işin var burada Mert?
Babam mı aradı seni?
Evet. Gel hemen dedi. Ne oldu Allah aşkına ya?
Şimdi öğrenirsiniz, hadi gelin.
Allah Allah. Babam. Ne oldu? Ha?
Sen kızımla evlenmek istiyordun değil mi?
Evet de...
Gülru'yla konuştuk. Tamam. Benim de rızam var.
Var mı? Yürü.
Yalnız fazla uzatmayın bu işi. Bugün gidip müracaat edin. Bir iki güne de kıyılsın nikahınız. Bitsin bu iş.
Babam.
Çıkar bakayım yüzükleri. Gel buraya.
Tamam o zaman ben gidip nüfus kağıdımı alayım. Sen de ayarla nüfus kağıdını. Fotoğraf falan birkaç tane. Değil mi abla? Fotoğraf şey yapmam lazım. Baba ver elini öpeyim o zaman.
Gülrum. Ablacığım. Ah ablam ya. Ah Gülrum ya. Ya nasıl oldu da böyle oldu ya? Of.
Kalk. Ağlayıp canımı sıkma benim. Seninle daha işimiz bitmedi. Gülfem Hanım'a gidip konuşacaksın şimdi.
Baba.
Mert'le 2 gün içinde evleneceğinizi söyleyeceksin. Teklifine teşekkür edip babam mütevazı bir nikahı tercih ediyor diyeceksin. Hadi durma.
Baba ne olur gözünü seveyim yapma. İstediğin her şeyi yaparım. Bunu isteme benden, lütfen isteme.
Baba. Tamam evlenecekler. Sen merak etme, mesele de kapanacak böyle zaten ha?
Sen karışma Mesude. Hepiniz biliyordunuz ve bana bir şey söylemediniz. Yazıklar olsun.
Ablacığım yapma ne olur.
Cihan? Canım istersen sen odana çık. Gülru'yla sonra konuşursunuz.
Gülru'nun canı sıkkın, biri üzmüş onu.
Tamam. Ben konuşurum onunla. Hadi canım sen odana.
Tamam. Konuş. Gel.
Tamam.
Üzülme de.
Tamam.
Seni dinliyorum.
Ben size teşekkür edememiştim.
Ne için?
Mert'le beni evlendireceğinizi söylemiştiniz.
Ha, o mesele.
Benim aklım biraz
Küçük arkadaşının kafası karışmış meğer. Hı. Ne enteresan. Biz ne istediğimizi biliriz değil mi Ömer? Ne yaptığımızı da. Ama onların dünyaları çok farklı. Bizim anlayamayacağımız iniş çıkışlar yaşıyorlar.